Hoş geldiniz. Kayıt tuşuna basmadan çekim yapmışım. Lazanya yapmaya başladım şu anda. Yarım kilo kıymayı, dana kıymayı zeytinyağında kavurmaya başladım. Bütün pembelikler bitince de soğanları koyacağım. Kafama göre yapıyorum arkadaşlar. Hiçbir tarife bağlı değilim. Efendim oğlum.
Neden biz bu kameraları hiç istemiyoruz? Bunları tavandaki.
Böyle doğruyorum elimde çünkü hiçbir şekilde tahtada suyu kalsın istemiyorum yani. Bir damla bile suyu ziyan olsun istemiyorum. Ve robottan da geçirmek istemiyorum. Çünkü böyle kendi kendine ezildiğinde daha lezzetli oluyor. Şimdi bu domatesi ben böyle bir kenarda beklerken bir yandan işte tuzunu muzunu veriyorum. Ve buna bir parça da şeker atacağım. Alışkanlık oldu bende. Ekliyorum. Ve ben mesela çocukken derken ergenken ve bekarken de her zaman böyle menemen yapacağım zaman özellikle domatesi böyle doğradığım tahtanın üstünde baharatlandırıyordum. Neden bilmiyorum ama sanki daha lezzetli oluyordu. Yani tuzla böyle birazcık yumuşuyor falan, pişmesi sanki daha iyi oluyor gibi hissediyorum. Doğru mu bilmiyorum. Evet, şimdi domatesimi ekleyebilirim. Domatesimi ekledim. Yine biraz daha ters tarafına da tuz ekleyeceğim.
Ve bol böyle sulu sulu soslu olsun istiyor Emir. Bunu ilk kez yapıyorum. Hazır domates püresi de ekleyeceğim içine. Biraz böyle bolca soslu olsun diye domates püresini de ekledim. Bir kaşık da böyle bir yine tatlı kaşık kadar da salça ekleyeceğim. Yarım yemek kaşığı kadar falan ekledim. Şu an görüntü bu şekilde. Birazdan yine gösteririm. İyice domates erisin ve suyunu salsın istiyorum. Bakalım. Evet, bol yapacağım için bolca ekledim tereyağını da. Ölçüsüz yapıyorum yine bunu da, aslında bu ölçüsüz yapılmaması gereken bir şey bence. Ama vallahi gerçekten şu an ölçemeyeceğim. Bu bir de tereyağı tuzlu ya. Bu ekşi.
Gel gel. Gel sen burada bir tanesi. Geliyor.
Ay yaklaşmayın oğlum buraya.
Kapatsana.
Lazanyam hazır. Ay çok kötü sıçrıyor. Lazanyam hazır.
Gel Demir.
Demir masayı silmiyor muydunuz?
Bir gün bu Amerikan tatilinde oluyor. Tamam, güzel.
Ne yapacağım ben? Sandalye alıyorum. Dur. Ne çekiyor şu an? Şöyle göstereyim. Işık çok kötü. Vermiyorum sana. Derin hadi gel kızım benden.
Oğlum aynen yemek yiyeceğiz Zeynep.
Geldi. Aa, buyurun. Oruçuma koyuyorum hemen.
Oğlusuna. Güzel oğlusuna. Şöyle.
Bu arada hayvan gibi de değil yani.
Parmesan. Koydun mu parmesan?
Aslında. Koydum en üstüne. Ay pardon oğlum sana da. Bak ben diyorum ki her yere.
Anne bekle kuzeyli su.
Hayır hayır değil onlar. Onlar değil. Derin buraya geçsin.
Anne.
Nasıl? Oha bir dakika, yüz ifaden gözüküyor mu? Ha?
Mükemmel.
Villada başka çocuklar var.
Gerçekten mi?
Onlar.
İşte 7 senenin sonunda lazanyayı öyle bir yaptım ki en sonunda böyle tam olmuş.
Gerçekten mi?
Bu kıvamı unutmaman lazım.
Gerçekten mi? Videoya çektim aşkım.
O kadar güzel kokuyor ki.
Var ya yani sululuğu, mululuğu mükemmel.
Vallahi.
Aa, anne bana sushi çubuğu getirsene.
Getireyim aşkım.
Oğlum olma ya.
Tamam, ben masaya oturduğumda hiç ses istemiyorum. Ne lazımsa söyleyin. Contemporary öyle yemeyeceğim oğlum. Hayır,
Çok iyi.
gerçekten mi?
Oğlum yesene.
Yiyeceğim bir saniye.
Gerçekten mi deyip duracağına ne yapıyorsun?
Ay senin beğenme deneni.
Çok iyi.
Demir nasıl? Sen beğendin mi oğlum?
Çok güzel.
Lazanyayı parça parça yap. Ben 2-3 gün yerim bu lazanyayı.
Zaten şöyle bak, bunu böyle bir kapta değil aslında hacminden daha büyük bir kapta yapacaksın ki sos yanlara da yayılsın.
Doymam yani doyacağım için birazdan
Mısır çok güzel ama lazanya da çok güzel.
Daha
üzüldüm yani.
Bitti.
Sosu, kıvamı,
Babama tamam ben hep sana yaparım dedi.
not.
Anne lütfen bana hep bu mısırı yap, bu sostan da, bu soslardan da yap. Çok beğendim, çok çok.
Bakayım nasıl olmuş.
Efendim? Ha. Ege sen?
Çok iyi. Soslar da güzel.
Ben soslu böyle istiyorum.
Yemek yiyorum.
Yemin ediyorum ev o kadar karışık ki. Yani oradan oraya, oradan oraya sürekli bir işin peşindeyim yani. Şimdi bir çamaşırları kurutmaya atacağım. Her makineden şöyle saç çıkıyor yani inanılmaz. Saçım dökülüyor. İnanılmaz. Yani kafamda saç olduğuna şükür halindeyim şu anda. Bak. Kurumuş da olur. Şimdi evin her yerinden kirli toplayalım. Emir spora gitti geldi, üstünü değiştirdi. Havluyu da alalım. Çorapları. Banyoda var mı bir şey? Şu havluyu aldım. Şurayı açayım biraz havalansın. Bir sineklik bozuldu satayım. Çöp çıktı. Meyvesini değiştirmek lazım ya. Yani o kadar işten işe koşuyorum ki ev o kadar karışık ki bakın göstereyim size. Şu perdeyi, yeni aldığım perdeyi asıyorum oraya. Şunlar büyük geliyor ya şeylere. Aslında bir dakika çiçeklerim falan solacak yani. Baksanıza toz içinde. Şunlar falan güzelce tozlarını alacağım. Şu kurumuş. Bunu koparmam lazım. Çiçeklerime hiç bakamadım ya son zamanlarda. Bunu tam böyle takıyordum. Şarjının şarjı bitti. Emirciğimin çorapları buralarda. Bir dakika ya, ben bu kameraya alışamadım galiba. Çoraplarını aldık. Burada başka kirli çamaşır bir şey var mı? Buraya tekrar el atacağım. Yani nereye girsem oraya bir şey el atıyorum. Kirlileri şöyle biriktirelim. Belki aşağıda da vardır diye atmıyorum şimdi makineye. Onun dışında şu havlu bornozlarımızı alayım. Dün yıkamıştım bunları, kapıda kuruttum. Yok anneciğim.
Ben sana.
Başka? Mesela çocukların odasını göstereyim, dağınık. Yani şu yatağı ben... Aa, telefon buradaymış lan. Bu yatağı ben kaldıracağım galiba. Seda gelene kadar kaldırayım. Gelince tekrar çıkarayım istiyorum. Ama niye iki iş yapacağım ki? Bu odadan bir şey çıkartmam lazım <laughs> benim arkadaşlar ya. Çocuğa çalışma alanı yapmak istiyorum. Şunu çıkaracağım. Evet, bunu ben sökeyim. Hatta satışa koyayım bunu. Belki biri alır çünkü çok pahalı ve lüks bir markanın ürünü. Türkiye'de satışı yok. Onun dışında mutfağım toplu, temiz. Sadece yemek yapacağım. Bir de dünkü yemeğin suda bıraktım burada. Şey çıkmıyor çünkü. Bir tek yerler pis burada da. Derin, senin balkonda ne işin var ya? İçeri gir. Şimdi ne yapacağımı bir düşüneyim, bilmiyorum. Balkonu da bir toparlayabilirim. Ay bilmiyorum ya. Ay marangozu arayayım. Dur marangozu arayayım ben. Akıllı özellikler başlatılıyor derken hala yüzümde bir şey yok. Hello. Herkese selam. Evde biz iki kız. Baş başayız. Erkekler işe gitti, değil mi?
Evet.
Biz şimdi ne yapacağız?
Biz geliriz.
Ne?
Biz geliriz.
Anlamadım.
Biz geliriz. Geliz. Geliz. Ya. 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 Ya.
Bale yap bakayım. Parmak uçtu. Ya ölüyorum, ölüyorum. Ben bu kıza ölüyorum. Kaşık, evet. Bu oyuncak. Senin mutfağının. Koş götür mutfağına. Hadi bakalım.
Hayır.
Ben de sana omlet yapayım. Tamam mı?
Burada
Peynirli omlet yapalım.
Burada
Sonra biraz evi toparlayalım. Sonra buzdolabını temizleyeceğim. Ay bak bu temizlenmemiş.
<laughs>
Omlet yapayım kızıma, omlet yapayım. Dırırım dırırım dırırım. Çık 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 çık. İki yumurtadan yapalım. Yiyor çünkü. Beni ne takip ediyorsun ya? Ters ışıktayız. Hayır.
Anne geldi.
Anne ne oldu?
Anne, anne. Anne, anne.
Şey çok iyi ya, beni böyle takip etmesi. Emir bana ne dedi biliyor musunuz önce giderken? Kendi çok zayıfladı ya. Bana aynen şöyle söyledi. Küçük tatlı şişko dedi bana. Evet. Kaç yıldır ben bu adamla beraberim. 2012'de tanıştım. 2015'te tekrar çıkmaya başladık. 2015'ten 2024'teyiz. Neredeyse 10 yıl olacak. Biz tekrar birlikte olalı. Ve bu adam hep kiloluydu. Ben bir kez bile kilosuyla ilgili dalga geçmedim onunla. Bu ona pahalıya patlayacak. Kendi de çok iyi biliyor. Yani birazcık da tuz ekleyelim. Peynir zaten tuzludur ama. Bu beni takip ediyor ama yemeği takip etmiyor.
Anne, anne.
Ne de senin? O da benim. O da benim. Bitti anneciğim. Şimdi omletini yersin, sonra yine veririm, olur mu?
Hepsini yemişler.
Hepsini sen yedin. Evet. Şimdi omletin de hepsini sen ye, tamam mı?
Tamam.
Aferin kızıma. Kızım kızım.
Hepsini yapacağım.
Hepsini ham yapacaksın.
Evet.
Aferin.
Ben yiyeceğim.
Onunla yenmez ama o oyuncak.
Evet.
Arkadaşlar şimdi bir patates salatası yapacağım. Patates salatasını Instagram'da gördüm. Çok hoşuma gitti. Ben ki hiç patates salatası sevmem. Deneyeceğim işte. O yüzden şu anda patatesleri böyle fırçalıyorum. Çünkü kabuklarıyla kullanacağız. Yani. Evet. Aynen öyle. Arkadaşlar bu tarifler Çakal Lezzetlerin tarifi. Son storylerinde son Reels'ına bakabilirsiniz. Son 1-2 Reels galiba. Çok güzel görünüyordu. Ben de deniyorum şu anda. Bu soğan turşusu. Trüflü mayonez. Başka neydi? Tuz, karabiber. Şunu dökeyim. Burada turşum tuzsuz olmuş. Bir de limon muydu? Bakayım hemen. Star patates arkadaşlar. Bu tabi az ya. Bu zaten denemek için var şu anda. Ay var ya, dünyanın yağını koymuşum ha. Yani o kadar çok yağ koydum mu ayol? Biraz daha mı kızarsa vardı? Bilemedim. Bak yapışanlar bak iyice kızarmış.
Oha. Oha. Çok iyi. Bir tek tuzu eksik. Efsane olacak ve bu yetmeyecek. Başka bir şeyler daha mı yapsam? Bir düşüneyim. Abi bize ne almış Derin? Abi bize ne almış?
Köpek almış.
Hangisini sana almış?
Acı bana hocam almış.
Ya abisi bana ve kardeşine çiçek almış. Çok tatlı ya. Yiyeceğim. Ha, biz de şimdi bunları suya koyacağız. Değil mi kızım?
Evet.
Abi bize çiçek almış. İnanamıyorum.
Çok mu beğendiniz?
Evet, çok beğendik ve çok mutlu olduk.
Balkonda güzel olur o.
Evet, salonda da güzel olur.
Senin makyaj masanda. Hem burada da güzel olur.
Kimin aklına geldi bize çiçek almak? Senin mi babanın mı?
Babamın.
Ya senin baban da çok tatlı bir adam.
Babam. Dışarıda sokakta çiçek satan bir tane adam geçiyordu. Ondan iki tane aldı.
<laughs> Ya senin baban çok tatlı ya. Ne pislenmiş. Elleme kızım onu. Şunları birazcık kısaltalım ama ya. Bunlar. Ya oğluşum bize neler almış ya. Ya ne kadar düşünceliler. Kriz geçireceğim şimdi. Ben artık şu salatayı bu arada karayım, karıştırayım. Çünkü bekledim birazcık, hani o sosla çıtırlığı gider falan belki diye ama bir bakayım eksik gelen bir şey var mı? Bunu bu arada bizimkiler anında yok edecek gibi hissediyorum. Az gelecek bence.
Bu inanılmaz bir şey ya. Biraz sarımsağı fazla olmuş. Artık yapacak bir şey yok. Şimdi çıktık. Duygulara gidiyoruz. Mangal yakacağız. Patates salatamı da götürüyorum. Çakal Lezzetler Nova Norda ile beraber yapmış bunu. Müthiş yani. Gerçekten harika bir lezzet.
Anne videolarını kaç kişi beğeniyor?
Aşkım şu anda az kişi beğeniyor ya. Niye öyle bilmiyorum. Bayağıdır ara verdik diye herhalde. Birçok kişi beğenmiyor ama olsun. Bize yeter. Elif de yiyeceğim. Çok güzel.
Anne o zaman.
Görüşürüz. Var mı bir şey? Ben biramı da alayım. Şşt.
Anne. Hey anneme gidiyorum.
Derin gel nem nem. Derin. Derin gel.
Bu çok büyük. Ama bizim Tiramisu.
Ama adam bunu söylüyorsa adama da saygı duyarım abi.